Bu videoda sweep komutunu, süpürerek katı oluşturma komutunu anlatmaya devam ediyoruz. Öncelikle ön düzleme yine bir çizim oluşturuyorum şu şekilde. Şöyle bir spline. Ve çizimden çıktım. Şurada üst düzlem bu sefer. Bu spline'a dik olan üst düzleme bir çizim daha oluşturup dik bakıyorum. Şu aşamada yeni bir komut öğrenelim. Merkez çizgisiyle sağına soluna referanslı çizeceğim için ortadan bir merkez çizdim. Bir dinamik aynalama objeleri diye bir komutumuz var. Dinamik aynalama objeleri. Bu komuta araçlardan, çizim araçlarından dinamik aynalama seçeneğine de ulaşabilirsiniz. Ortadaki eksenimi seçip dinamik aynalama objelerini tıkladığımda alt ve üstlerine bir denden işareti koyuyor. Bunun anlamı şu. Artık ben sol tarafta ne çizersem çizeyim, aynı unsur birebir sağ tarafa da çizilecektir. Zaten simetriklik ilişkisini koyuyor üstüne tıkladığınızda. Bunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şu şekilde elemanımı oluşturdum ve çizimden çıktım. Unsurlardan süpürerek katı oluşturma, bu profil bu yolda ilerlesin. Onayladığımda gördüğünüz gibi şu şekilde elemanım sweep komutuyla oluşturuldu. Şuradan arka planı değiştirelim biraz. Şu şekilde. Şimdi sıra geldi diğer yöntemlere. Sweep komutuyla bakalım ne, neler, başka neler yapabiliyoruz. Sketchlerimi sildim. Bu sefer ön düzleme bir çizim oluşturdum. Ortadan bir çizgi çiziyorum. sıfır sıfır yani merkez noktasından başlayarak. Bu çizgiyi dikeyde hizaladım ve çizimden çıkıyorum. Dikkat edin. Aynı düzlem, ön düzleme bir çizim daha oluşturuyorum. Bu sefer de bir daire çizeceğim. Biraz açığa. Şimdi dikkat edin. Sweep'in diğer yöntemlerini, şu arka plan pek hoş olmadı. Ha. Bu daha güzel. Unsurlardan süpürerek katı oluşturma. Bakın ikisi de aynı düzlemlerde çizilmiş. Fakat farklı skeçler. Buna, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Süpürerek katı oluşturma. Bu profili bu yolda süpür. Yalnız seçeneklere gelip yol boyunca bük. Derece değil, dönüş yaparsam eğer bir tur, iki tur, üç tur, dört tur diyerek burada sadece dönüş tur sayısını giriyorum ve onayladığımda şu şekilde bir yay elemanını çok rahatlıkla çizebiliyorum. Tasarımını oluşturuyorum. Hemen yeni bir doküman açalım sweep komutunda, bakalım nelerden bahsedebiliriz başka. <clears throat> Merkez noktasına bir daire çiziyorum. Çizimden çıkıyorum. Daha sonrasında buna dik bakan üst veya sağ düzlem hiç fark etmez. Dik kesmesi lazım yalnız. Üst düzleme yeni bir çizim oluşturuyorum. Dik bakıyorum.
Ve uzaklaşıyorum çizimden. Şu şekilde süpürme yolunu belirliyorum. Bakın dik. Şimdi işte yine bunları dik, dik kesen herhangi bir düzlem yine hiç fark etmez. Sağ düzlem örneğin bir çizim daha oluşturuyorum sağ düzleme. Ve bir spline çizeceğim. bir, iki, üç. Bakın. Spline'ımın noktası buraya çakışıklık ilişkisiyle oluşturulmuştur. Olmasaydı ben kontrolle ikisini seçip del veya çakışık ilişkisini çok rahatlıkla verebilirdim. Çizimden çıktım. Şu şekilde üç ayrı sketch'im var. Sol panelde de görüyorsunuz zaten unsur ağacından da. Diyorum ki unsurlardan süpürerek katı oluşturma. Bu profili sen gel bu yolda süpür. İlk aşamada dümdüz bir süpürme işlemi gerçekleştiriyor. Kılavuz eğrilere gelip buradan benim kılavuz eğrim bu derseniz şu şekilde tamamen o eğriye göre bir süpürme işlemini rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu videoda da süpürme, süpürerek katı oluşturma komutunun diğer operasyonlarından bahsetmiş olduk.